Ne diyorsun anne, emin misin?
Allah Allah. Bunda emin olunmayacak ne var oğlum? Kızı alıp Düzce'ye gidelim diye o çiroz anası neredeyse üste para teklif edeceklerdi.
Bir de kıza söylemeyin dediler ha.
Aynen öyle dedi. Kızının haberi olmasınmış. Çok tuhaf değil mi oğlum?
Tamam dur, dur. Ben bir otele geleyim, uzun detaylı konuşuruz tamam. Kapatıyorum şimdi.
Tamam yavrum, tamam.
Hadi kapattım hadi. Tuvaleti bahane edip bir arkaya gelsene. Önemli.
Ben bir tuvalete gideyim. Malum hamileyim. Sıklığı arttı.
Ben de geleyim.
İnce tuvalet eğitimim var.
Bir şey mi dedi şimdi kız?
Ya ne yapalım? Şaka da mı yapmayalım ya? Allah Allah.
Kimse gelmedi değil mi?
Ne yapıyorsun ya? Dikkat çekeceğiz.
Kızım sen beni mi oyalıyorsun burada? Annen annemi kıstırmış evde, kadını aşağılamış. Alın kızı gidin Düzce'ye, kıza da bir şey söylemeyin falan filan. Ne çeviriyorsunuz kızım siz?
Annem anneni mi çağırmış bizim eve?
Evet. Ne çeviriyorsunuz kızım siz? Satılık mıyız biz?
Delirtecek beni ya. Delirtecek beni. Sakın sen bunun gazına gelme ha. Konuşup ayarını vereceğim ben. Anlamayacağız sanki Kadir'i yamamaya çalışıyor sana.
Tamam, geliyor, geliyor.
Ne oluyor?
Benim bir işim çıktı. Siz yiyin tatlılarınızı.
Ne iş?
Annemle işim var Mete. Allah Allah ya.
Ben de geleyim.
Gelme.
Ne oldu?
Görüşürüz.
Sen git istiyorsan peşinden, ben bırakırım İncila'yı.
Yok ya. Annesiyle. Ana kız işleri. Celallendi zaten. Karışmayayım hiç. Ben eve geçerim direkt. İstiyorsan seni de götüreyim İncila. Yani başka bir işin yoksa.
Yok, yok Mete Bey. Yani aynı yere gideceğiz zaten. Siz götürseniz daha iyi olur. Sağ ol Kadir.
Tatlılık halim de kalmadı ya. Ne yapalım, dağılalım mı? Siz yiyecek misiniz?
Yok. O zaman...
Bir şey yemiyordunuz zaten.
Yok, yok.
Hesap mesap anca.
Doğru, tamam. O zaman görüşürüz.
Dur be dur. 2 dakika oturalım. Nefeslenelim.
Ama...
Ya ne aması be dur.
Anne sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ben dün dedim ki annem ilk defa yanımda oldu. Beraber hareket edeceğimize inandım. Güvendim sana ya. Ben ne kadar salağım, ne kadar salağım da sana güvendim.
Ne oluyor ya?
Sen Kadir'in annesine İncila'yı al götür Düzce'ye demişsin. Para teklif etmişsin. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Yemediler, içmediler, sana mı yetiştirdiler gerçekten? İncila evlensin, yardım et demedin mi bana?
Anne, ben yanımda kalsın diye dedim. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Niye bunu yapıyorsun ya? Niye bunu yapıyorsun? Sen benim arkamdan resmen iş çeviriyorsun, kuyumu kazıyorsun ya. Salağım ben, salağım. Sana güvendim, salağım ben.
Tamam, sakin ol. Bu sinir sana iyi gelmez Naz.
O zaman sinirlendirme beni. Bilerek yapıyorsun, bilerek yapıyorsun sen bunu. Sen gerçekten benim haberim olmadan İncila'yı evlendirebileceğini mi düşündün ha?
Naz, ben senin iyiliğin için.
Ya yeter. Yeter ne iyiliği ya. Dinlemeyeceğim ben bunları. Sen asıl neyden korkuyorsun biliyor musun? Bebek İncila'yı daha çok sever diye korkuyorsun. İncila onun elinden alır diye korkuyorsun. Sen benim iyiliğimi birazcık düşünseydin bunu yapmazdın çünkü.
Neyi anlamıyorsun? O kızın senden ayrı bir hayat kurması gerekiyor.
Ya yeter! Yeter! Sana yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Beni de torununu da bir daha göremezsin. Sakın karışma bu işe, sakın. Sakın.
Senin kuzeninmiş.
Kim ya? Kim kuzenim benim?
Yıllardır yanından ayırmadığın hizmetçim dediğin İncila. Babamın öz torunuymuş. Senin gibi. Ben de yeni öğrendim.